Evet, tavuklu islim kebabımız için neler kullanacağız? beş yüz gram kadar tavuk göğsümüz, ondan sonra üç adet patlıcan, bir adet kuru soğanımız, iki diş sarımsağımız, bir yemek kaşığı kadar salçamız, ondan sonra dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, iki adet domatesimiz, dört adet biberimiz, bir tatlı kaşığı kadar doktor salçası ve tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimiz, bir tutam maydanoz kullanacağız. E, püremiz içinse beş yüz gram kadar patatesimiz, bir su bardağı kadar sütümüz, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir çay kaşığı kadar doktor salçası ve tuzumuzu kullanacağız. Önce patlıcanları güzelce bir şekilde bir alacalı bir şekilde soyuyoruz. Onu soyduktan sonra uzunlamasını dilimleyeceğiz. Patlıcanlar biraz daha uzun olursa daha güzel olacak. Bunları dilimledikten sonra istersek tavamızda, istersek ızgaramızda, hangisinde istiyorsak orada güzelce bir şekilde onları kızartacağız. Kızarttıktan sonra kenara alıyoruz. Ondan sonra tenceremizin içine yağımızı ilave ediyoruz. Yağımızı ilave ettikten sonra soğanımızı doğrayıp ilave ediyoruz. Soğanımızı yavaş yavaş kavuruyoruz. Soğanımızı kavurduktan sonra etlerimizi e, biraz daha iri olacak şekilde yüz gram veya da seksen gram olacak şekilde onları parçalıyoruz, içine ilave ediyoruz. Tavuk etlerimizi yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Onu kavurduktan sonra içine salçamızı, baharatlarımızı ilave edeceğiz. Az bir suyumuzu içine ilave edeceğiz. Ondan sonra içine bir iki diş sarımsağımızı ilave edeceğiz. Onunla beraber o yavaş yavaş bir kaynayacak. Kaynadıktan sonra etlerimizi alıp patlıcanları güzelce bir şekilde bir saracağız. Onu sardıktan sonra tekrardan hemen kürdanla beraber üzerine domatesimizi, biberimizi saplayacağız ve ondan sonra sosumuzu üzerine dökeceğiz. Sosumuzu döktükten sonra tekrardan fırınımıza göndereceğiz. Fırında iyice bir pişecek. Piştikten sonra da afiyet edeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak.